Gelelim bugünün tatlısının genel hazırlığına. Aslına bakarsanız bir keşkül yapacağız hep beraber. Fakat keşkülün içerisine biraz kakao koyup hafiften farklılaştırmaya çalışacağım. Zaten gayet iyi bildiğiniz bir keşkül tarifini birazcık daha böyle hani kakaolu keşkül haline getirmeye çalışacağım sizin için. Öncelikle böyle bir sos tenceresinin içerisine 1 litre kadar, yani 5 su bardağı kadar süt ekleyerek işe başlıyorum. Tamam. Arkasından içerisine hiç bütün malzemeleri koyacağız ve karıştıracağız. 1 su bardağı kadar toz şeker ilave ediyorum direkt olarak. Keşkül dediğimiz şey aslında içerideki toz bademdir. İyice toz haline getirilmiş bademdir. Yani toz bademsiz keşkül olmaz. O yüzden 1 su bardağı kadar da toz bademi direkt olarak içerisine ekliyorum bunun. Sonra arkasından bir yumurtanın sarısı, ki bütün bu tarz muhallebimsi tariflerde yumurtanın sarısı muazzam bir kıvam, renk ve yoğunlaşma katar. O yüzden o da olacak. Ve arkasından da içine ekleyeceğimiz buğday nişastasıyla kakao. Şimdi 1 litre süte 2 yemek kaşığı diyeceğim ama böyle bayağı tepeleme yemek kaşığı koyacağım. Tamam mı? Az değil yani. Öbür türlü ne kadar böyle hani yaparsanız yapın, uğraşırsanız uğraşın, nişasta bunu bağlamaya yetmiyor. O yüzden 2 tepeleme kaşık kadar nişasta koymanızı isteyeceğim sizden. Ve tabii 2 kaşık kadar kakao koymanızı isteyeceğim. Normalde bir kaşık kakaoyla da oluyor. Fakat o zaman renk hafif böyle açık uçuk kakaoya doğru gidiyor. Ben de biraz hakkını vererek böyle yani herkes mutlu olacak şekilde böyle içindeki bütün kakaoyu hissettirecek şekilde yapmak istediğimden 2 yemek kaşığı kakaoyu daha doğru bir porsiyonlama olarak yaptığım denemelerde buldum. Sizinle de o şekilde paylaşıyorum. Şimdi ocağa almadan evvel her şeyi güzelce karıştırıyorum burada. Nişasta soğuk sıvıları sever. Kakao da hafif ısınmış sıvıları sever. O yüzden ikisi birbiriyle hani tartışmasınlar, anlaşsınlar diye burada önce tezgahta hafifçe bir çırpıyorum. Sonra da ocağa geçiyorum. Altını yaktım ve başından hiç ayrılmadan kontrollü bir şekilde çırpa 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 keşkülün genel kıvamını oluşturmaya çalışacağım. Efendim, keşkülümüz sabırla başından ayrılmadan çevire çevire bak blup blup etme kıvamına geldi. Görüyorsunuz bak blupluyor. Blup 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 blup, yani artık iyice kaynama kıvamına geldi. Sadece kaynama kıvamına değil bir genel akışkanlık kıvamına da bakalım. Süper gözüküyor. Yani aslında parça parça akar gibi ama soğuduğunda da donar gibi falan, böyle mani gibi oldu ama Olması gereken kıvam da aslında budur. Şimdi ocaktan aldım. Şöyle güzelce bir havalandırdım. Azıcık soğuma aşamasına doğru geçirmeden evvel içerisine her zaman olduğu gibi bir paket toz vanilyayı da ilave ettim. Ve porsiyonlama işlemine geçebilirim. Vanilyayı da şöyle güzelce bir içeriye dağıtayım. İşlem tamam. Keşkülün olayı sevgili dostlar, dediğim gibi içerisindeki toz bademden kaynaklı olan lezzet ve kıvam bağlamasıdır. Tamam. O yüzden buna ekstra bir tereyağı, hani parlatmak için vesaire ekstra bir tereyağı ilave etmeye çok da fazla gerek yok. Sadece hızlı olmak lazım. Çünkü bu üstü aslına bakarsanız biraz sonra beklersem hemencecik kabuklanır. Daha da fazla kabuklanmasın diye şimdi bunu porsiyonlama aşamasına geçeceğim. Porsiyonlama aşamasına geçmeden evvel de şurada ocağın üstüne suyu ilave edeyim. Suyu koyayım, daha doğrusu tencere içindeki suyu koyayım ve makarna için onu orada kaynatmaya başlayayım. Çünkü burada bu küçük tencerenin içerisinde her şey artık şey noktasına geldi, kaynama noktasına geldi. Altını kıstım. Kısık ateşte güzel güzel pişireceğim. Makarnanın suyu da iyice ısınınca artık makarna işlemine başlayabilirim. Şimdi bunu porsiyonlayalım. Kepçeyle ya da şöyle bir tabak kullanarak bak güzelce bunu servis yapacağınız kaplara bölüştürüyorsunuz. Dediğim gibi şu anda birazcık fazla sıvı gibi ama soğuyunca kıvam mükemmel oluyor. Hem kakaolu olmasından kaynaklı hem de keşkülün dokusundan kaynaklı bence iftar sofrası için aradığımız, özlediğimiz ve gün boyu canımızın çektiği ama en sonunda da bizi mutlu edecek tatlı tarifi tas tamam budur. Keşkülü aldım. Şöyle güzelce yaydım. Üstünü mümkün olduğu kadar düzledim.